Bu kadar rızık sana yağıyor, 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 yağıyor. Bunlar madde, imkan veriyor. Halbuki bir adım daha ilerisi var ki bütün bu nimetleri geç, Allah Teala Hazretlerini Allah olduğu için seveceğiz. Onun için Allah sevgisi, Allah aşkı, Allah muhabbeti her şeyin üstündedir. İstiyorum ben Allah Teala Hazretleri beni sevsin. Ben onu seviyorum, Allah da beni sevsin istiyorum. He? O zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki, böyle isteyen kullarıma tamam. Bu yolu açtım onlara. Bu imkanları var. Nedir imkan ya Rabbi? Kul de ki, İn kuntum tuhibbunallâhe. Siz Allah'ı seviyorsanız, Allah'tan razıysanız, memnunsanız, fettebi'uni, bak bana tabi olun. Sonuç, yuhbibkumullah. Allah da sizi sever. Hadi bakalım. İnsan şimdi arabasını seviyor, makamını seviyor, keyfini seviyor, şunu seviyor, bunu seviyor. Onlar nedir ya? Fani şeylerdir. O fani şeylerden Allah sevgisi çıkartılır. Paradan da, makamdan da, sağlıktan da, sıhhatten de, akıldan da, dilden de, lisandan da, her şeyden, evlattan da, çoluk çocuk hanımdan. Neden? Allah'ın sevdiği şekilde muamele edersin onlara, ona oraya harcarsın. Cenab-ı Hak seni sever. Fettebi'uni.